Bir noktada ana muhalefetten nasıl bir beklentiniz vardır? Ne yapılmalı? Bundan sonrası için mesela normalleşmede geri adım mı atılmalı, sertleşme mi olmalı? Ya da bundan sonraki sürece dair sizin beklentiniz nedir bir seçmen olarak en başta?
Evet. Seçmen olarak en başta beklentim, ben şu anda bölgede atanmış bir kayyumun karşısında ve desteklemiş olduğum, yani C H P'yi tamamen Türkiye'de desteklemişsem, benim partim de desteklemişse eğer, böyle bu gözle bakarsam, bugün hangi saatte bunun görevden alındığının bir önemi yok. Saat beşte alındı. Evet, bir operasyon çekildi. Bu alışık olduğumuz bir tarzda sabah beş operasyonları. Ancak bir muhalefet lideri olarak anında derhal o bölgede Hakkari'de olması gerektiği kanaatindeyim. Ben bir seçmen olarak her şeyden önce orada ana muhalefet liderini, kurmaylarını ve etkili isimlerinin hepsinin belediyede yanımda yer almasını istiyordum. Yani isterim. Yani orada bir oturma eylemi olacaksa ona katılsın. Bir bu e, kınamayı biz de yapıyoruz Gizem Hanım. Sade bir vatandaş olarak biz de bu kayyumların olmaması gerektiğini söylüyoruz. Elbette ki iki bin on dört yılından bu yana on yıl önceki süren bir dava yargı meselesini, yani siz Y S K olarak karar verdiniz. Anayasada siz bu, bu, bu kişilerin başvuruları geldi, güvenlik araştırmalarını yaptınız ve bu kişiler Y S K tarafından belediye başkanlığı adayı olabilir diye listeye girdi. Yani bunu bizzat yasal olarak siz bu insanları seçime koydunuz. Şayet bunun yasal bir engeli varsa ve olmaması gerekiyor idiyse seçime hiç koymayacaktınız. Yani bu şu anki Hakkari Belediye Başkanı üzerinden konuşalım, DEM Partisi'nin Mehmet Sıddık Akan'ın üzerinde koymayacaktınız. Şimdi bunu ben de söylerim. Yani iki bin on dört yılının işte on dört yılında yapılan on yıl üzerinden geçmiş bir meseleyi kınıyoruz, hukuksuzdur ve derhal kayyumun geri çekilmesini ben de söylerim. Ama bunu bizim söylememiz, bir ana muhalefet lideri bizim gibi söylememeli. Bir ana muhalefet lideri ve kendi kurmayları etkili isimleriyle beraber buna derhal e, aksiyon göstermeli. Yerinde gidip aksiyonu göstermeli. Yani bu olağanüstü bir durumdur çünkü. En nihayetinde iki dönem, bu üçüncü dönem oluyor. E, iki kere seçilmiş belediye başkanları iki bin on dört yılında ve iki bin on sekiz yılında seçilmiş belediye başkanlarına kayyum atandı. Şimdi geldik iki bin yirmi dört yılının seçimleri ve üç, üstünden üç seçim geçtiğimiz bir sonra yeniden vatandaşın yani seçmiş olduğu belediye başkanı ve yıllardır da on yıldır da bu mesele bir şekilde hem muhalefet cephesinden hem de özellikle Kürt seçmen ve DEM Partisi tarafından dillendiriliyor ve Türkiye'nin gündeminde olan bir kayyum meselesi var. Ellerindeki yüz taneye yakın belediyeler kayyumla geri alındı. Şimdi tekrar kazanılmış haklar yeniden ellerinden alınıyor. Demek ki yani biz şimdi yeni anayasadan bahsediyoruz ama anayasanın kendi gerekliliğini yerine getirmiyoruz. Zaten hani onun dışında önceki anayasamız uygulansa e, Belki çok daha başka bir tabloyla karşılaşacağız ama bizim uygulamadığımız yasalar, bir de üstüne yeni bir anayasa beklentimiz var yani şu anda. Ee, burada bakın biz bir araştırma yapmıştık Gizem Hanım. Aralık ayında sekiz tane ilde kayyum belediyelerinin araştırmasını Türkiye'de ilk yapan firmalardan biriyiz. Bir soralım dedik. Belki vatandaş memnundur. Olabilir. Batman'da, Diyarbakır'da, Mardin'de yani bir kayyum atandı. Ee, seçilmişlerin yerine devletin atamış olduğu valiler geldi. Bundan da memnun kalmış olabilir yani. Bunu da bir soralım. Yani memnun mu değil mi bir soralım. İki soru sorduk sadece.
Hı hı.
Ve orada yüzde seksen oranında bütün illerimiz yetmiş beş seksen oranında kayyum belediyeleri istenmedi. Burada M H P'ye ve AK Parti'ye oy veren ve diğer partilere oy veren seçmen grubu da istemedi. Neden istemediler? Çünkü burada bir taraftan sandığa gitmiş ve seçmiş olduğu bir belediye başkanı var. Seçilmiş bir belediye başkanıyla e, vatandaşın bir muhataplığını düşünün. Ne kadar rahat değil mi? Seçtim, ben sana oyumu verdim ve hakkımı savunmaya geliyorum diyor. Yani işte neyi soruyor? Çöp meselesi var, doğalgaz meselesi var. Ya bir belediye kenti ilgilendiren meselesi var. Ancak zaten dezavantajlı olan, uzun yıllar bölgede o hal meselesinin yaşandığı, yani saat beşlerden sonra sokağa çıkılmadığı, ya doğuma giderken bile izin alıp e, eşlerini doğuma götüren bir ortamın içerisinden sonra, yani böyle bir atmosferden bahsediyorum. Şimdi bunları yaşamış olan e, siz e, bir topluluğa bu sefer getiriyorsunuz, valiyi koyuyorsunuz. Direkt ne oluyor şimdi? O vatandaşın gözünde devleti karşısında muhatap olarak koyuyorsunuz. Haliyle bizim oradaki tespitimiz, çalışmamızın arkasından çıkan sonuç şu oldu. Vatandaşla devlet arasında öyle bir e, şey kapandı ki yani artık vatandaşın gidip kapısını çalacağı bir merci kalmadı. Niçin? Belediye kurumu çünkü karşısında valilik kurumuna dönüştü. Ve bir vali onun için devlettir aynı zamanda. Hem dezavantajlı hem de bununla karşılaşıyor. Doğal olarak orada AK Parti'ye oy veren seçmen bile, yani ben diyor gidip meramımı karşımda bir vali makamı olduğu için kapıda da ben şeyleri görünce, jöhleri, pöhleri, işte güvenliği görünce e, gidip şikayetimi dile getiremiyorum diyor. Ve o kadar haklı sebepleri var ki bütün bunlara rağmen şimdi geldik, bu bir cezalandırma aslında. Çok güzel oyun oynuyor. Cumhur İttifakı inanılmaz derecede güzel bir oyun oynuyor ve bu tuzağa da her seferinde muhalefet düşüyor. Yenilikçiler de şu anda Özgür Bey de bu e, tuzağa düşüyor. Nedir şimdi? Bütün her şeye rağmen işte biz Selahattin Demirtaş'ı çıkartabiliriz söylemleri, yeni yumuşamalar, seçim öncesi verdikleri mesaj, işte hani H D P'nin içine karışmaya kalkıştı Cumhur İttifakı adaylar konusunda hani e, basınıyla vesaire. Her şeye rağmen DEM Partisi dik duruşunu sergiledi ve biz sizinle e, hiçbir şekilde bir ortaklık yapmayacağız dedi.
Ve adaylarını çıkartmış olmasına rağmen stratejik davrandı, çalışma alanlarına girmedi. E, DEM Partisi ve seçmenini çok stratejik yönlendirebiliyor. Burada da C H P'ye yine oy verildi ve C H P belediyeleri seçilmiş oldu. Bunun cezalandırılması aynı zamanda bu. Ee, siz misiniz bunu yapan? Yani siz bunu yapıyorsanız evet bizim elimizde bir kayyum kartımız var. Her an biz bunu kullanırız. Çünkü şundan dolayı vatandaş da tepkili. Sizin Y S K tarafından onaylanmış olduğunuz kişiler listeye girdi. Yani burada evet şeyi de suçlayabiliriz. Yani diyebiliriz ki siz suça bulaşmış bir kişiyi niçin belediye başkanı adayı yapıyorsunuz? Buna kayyum atanacağını biliyorsunuz sorusu da gelebilir. Evet, ancak o suça bulaşmış kişiyi de onaylayan sizsiniz eğer buysa. Onaylayıp seçime koyuyorsunuz. Yasal bir çerçevede seçime giriyor ve kazanıyor, sonra hak edilmiş e, şeyini siz elinden alıyorsunuz. Dolayısıyla muhalefet burada niçin e, tuzağa düşüyor tekrar? Burada Kürt seçmen, Hakkari seçmeni, DEM Parti seçmeni bir süre sonra muhalefetin cılız sesine kınamalar hiçbir işe yaramayacaktır burada. Bir süre sonra diyecek ki yani artık sizin sorununuzda sizi, bakın İstanbul'la ilgili daha önce Ekrem İmamoğlu'na böyle bir mevzu geçti. Hani bir kayyum atanabilir mi? İlk o dönemin eş başkanı Pervin Buldan çıktı, açıklama yaptı. En başta biz İstanbul'un kapısında bekleyeceğiz, bizi aşmanız gerekiyor diye. Bu bir geri adım attırmadır. Çünkü orada çok bir dik duruş sergiledi Pervin Buldan. Aynı hareketi bugün Hakkari'ye yapıldı. Bakın Van'da çok yüksek sesler dile getirildi diye Van'da geri adım atıldı, geri çekildi. Şimdi ne oldu? Ortalık yumuşadı biraz. Hakikaten yumuşamaya gittik. Ee, Sayın ana muhalefet liderimiz şeyi doğru buluyor. Emeklilerle ilgili diyor ki yani ne gere- Cumhurbaşkanı ne yapsın diyor. Elinde bir şey yok, bütçe yok diyor. yedi yüz milyar dolar para, yedi yüz on beş milyar dolar para gelmesi gerekiyordu diyor. Emekliler meselesinin zam yapmaması gerektiğine kadar, yani şu anda bir iktidar dili haline kullanılmış geliyor. Bunun olmaması, bu normalleşme ve yumuşama adı her neyse bugün çok yüksek bir ses tonuyla ve bizzat yerine giderek, yerinde, onların yanında, acısının yanında, duruşunun yanında yer alarak tavır gösterilebilir. Yoksa bu kınamaları hepimiz Twitter'dan yazarız, aynı şekilde formatta göndeririz. Ama biz yaparız ama sizin bunu yapmamanız gerekiyor. Bu tuzağa düştüğü takdirde de erken bir seçim olacaktır Türkiye'de. Çünkü Cumhurbaşkanımızın yeniden seçilmesi için de bir erken seçim olması gerekiyor. Üçüncü dönem tura, e, kuralına takılı kalıyor. Ve dolayısıyla bu erken seçimde de bu sefer muhalefet kazanmış olduğu bütün krediyi, Yani her şeyden önce Kürt seçmen tarafından, D E M seçmeni tarafından kazanmış olduğu e, krediyi geri e, kaybedecek görünüyor. E, çünkü bu bugün bunun e, yani mesele Hakkari'nin ne kadar, bu bir semboldür şu anda. Hakkari'ye bugün kayyum atanıyorsa DEM Partisi yalnız bırakılmamalıdır. Hakkari Belediyesi'nde muhalefet, aktivistler, aydınlar, herkes orada sesini bizzat orada dile getirmelidir. Gerekirse Hakkari'ye gitmiyorsanız e, Ankara'da çok yakınınızda DEM Partisi Genel Merkezi var. Gider yanlarında oturursunuz. O mesajı verirsiniz. Bakın e, Sayın Kılıçdaroğlu deprem döneminde Pervin Buldan'la enkazın üzerinde bir e, basın açıklaması yaptı ve bu bütün e, şeyi korkuttu. Cumhur İttifakı'nı çok korkuttu. Birleşmelerinden korkuyorlar zaten.